Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlere araba almadan önce, ekspertize götürmeden önce ekspertinizi kendiniz yapın ilk başta. Sonra tabii ki de ekspertize götürmeye karşı değiliz. Sonra en son hani ekspertize götürün. Çünkü her bulduğunuz arabayı ekspertize götürürseniz ve her seferinde farklı arızalar çıkarsa bu sefer işin altından kalkamazsınız. Bugün bir ekspertiz ücretini tahmin ederim yani 4-5 bin liradan başlıyordur herhalde. Yukarısını artık siz tahmin edin. O yüzden arabanın başına gittiğiniz zaman ilk yapmanız gereken şeyleri size göstereceğim. Ondan sonra o tür belirtiler yoksa ekspertize götürebilirsiniz diye düşünüyorum. Ekspertize götürmeden önce araç sahibine de şunu söylemeniz lazım. İşte boya değişenle alakalı senin dediğinden harici ekstra bir şey çıkarsa ekspertiz ücreti ödemem. Bunu da araç sahibine belirtmeniz lazım. Şimdi size göstereceğim ne olduğunu. Ondan sonra hep beraber tekrardan konuşuruz. Kamerayı bir çevirelim. Şimdi aracın başına gittiniz. Bu gördüğünüz araba 1.5 motor Dacia Stepway. Bu aracın başına gittiniz. Bu aracın şurada ufak bir yağ kaçağı var. Burada o-ringi var. O bir şey değil. Onu halledersiniz. En önemli konulardan birisi de arkadaşlar bu genleşme deposu. Genleşme deposunda pas rengi olursa, yani suyu göremezsiniz. Şu an görüyorsunuz bunda. Suyu görüyorsunuz. Su sallanıyor. Suyu göremezsiniz. Pas rengi olursa o arabadan uzak durun. Çünkü neden uzak duralım? O araba hararet yapmıştır. Ve artık bu bidonu bile yani pas haline aldırmıştır ve de antifriz kullanmamıştır o araba. O arabadan kesinlikle uzak durun. Çünkü siz ona antifriz koyduğunuz zaman bu sefer ne yapacak? Antifriz koyduğunuz zaman bu sefer su tapalarını delecek ve paslı olan motordaki hortumları vesaire boruları delecek. Bir diğer konusu bu genleşme deposuna baktığınız zaman bu genleşme deposu simsiyahsa, yani yağ gibi varsa, suyu göremiyorsunuz, simsiyahsa ondan da uzak durun. Peki ustam neden uzak duralım? Onu da size söyleyelim. Soğutucu patlatmıştır o araba büyük bir ihtimalle. Yarın bir gün şu radyatör hortumları yumuşamıştır. Onları da patlatma yapacak. Ondan da uzak durun diye düşünüyorum. Bir diğer konu ise arkadaşlar şu hortumları da elinizle kontrol edin. Yumuşama var mı? Herhangi bir sıkıntı var mı? Bu depo çok önemli. Bu depo motorun bir nevi aynası diyebiliriz. Peki ustam nasıl olacak o depo? Aynen bu şekilde olacak. Beyaz, yani şeffaf. Gördüğünüz gibi antifrizi kırmızı renk ya da yeşil renk antifriz olacak. Mavi renk antifriz olacak. Ve suyu burada göreceksiniz. Salladığınız zaman su görünecek. Aksi takdirde uzak durun. Bir diğer konu ise motorda aşırı yağ kaçakları olduğu zaman ondan da uzak durun. Şimdi bir de çok bilinen bir yanlıştan, doğru bilinen bir yanlıştan bahsedelim. Araba alırken kimileri şu, hadi bu yağ çubuğuyla beraber ama bazı arabalarda burada yağ koyma kapağı, yağ kapağını açıyorlar. O da Buradan ister istemez eksantrik mili yakın olduğu için buraya eksantrik mili döndüğü zaman yağ çırpma olayı oluyor. Çünkü eksantrik mili sürekli yağlanıyor ve yağ sibop kapağından, yani yağ doldurma kapağından dışarı veriyor. Ve araç sahipleri, araç alacak arkadaş, hatta bazı tamirci arkadaşlar bile bu motor köfte kardeşim diyor. O da yanlış. Arkadaşlar araba alırken yapacağınız işlemlerden bir tanesi yağ çubuğunu çekeceksiniz. Oradan aşırı bir üfleme var mı? Tabi Volkswagen grubunda, VAG grubunda biraz oluyor. Aşırı bir üfleme var mı? Ya da motorun havalandırmasından bakacaksınız. Şimdi aracı bir çalıştıralım. Ya bismillah. Çalıştırdık. Şimdi gidiyoruz. İlk başta yağ çubuğumuzu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi ufaktan bir buhar var. Yani böyle bu motor sıcak çünkü az önce bir yere gittik geldik. Bu normal. Böyle köfteci arabası gibi yukarıya doğru bir basınç yok arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yok. Bu şekilde olursa bir problem yok. Bir diğer konu ise her motorda muhakkak havalandırma hortumu vardır. Şu havalandırma hortumunu çıkartacaksınız. Burada herhangi bir böyle aşırı bir buhar, yani köfteci arabası gibi tekrar söylüyorum, o şekilde sıkıntı varsa o motordan da uzak durun. Peki ustam neden uzak duralım? Gördüğünüz gibi herhangi bir üfleme yok burada. Oturalım şunu. Evet. Peki ustam neden uzak duralım? Çünkü arkadaşlar sekmanlar artık zayıflamıştır motorun ve araba artık yavaş yavaş motor istiyordur. Bu söylediğim bilgiler gerçekten hayati bilgiler. Kamerayı bir çevirelim. Evet arkadaşlar, şimdi araba alırken tekrar söylüyorum. İlk başta bu dediklerimi yaparsanız herhangi bir sıkıntı yoksa sonra ekspertize götürün. Direkt eski ekspertize götürdüğünüz zaman bunlar ortaya çıktığı zaman bu sefer ekspertiz parası ödemek zorunda kalırsınız. Aleykümselam. Bir diğer konu ise ekspertizler arabanın, tekrar söylüyorum, ekspertizler arabanın motor durumuna bakmıyor. Motorun çekiş durumuna. Yani örnek veriyorum, turbosu bozuk olan bir araba ekspertize gitsin, motor ömrü %50 çıkmaz. Ve debriyajı bitik olan araba ekspertize gitsin, motor ömrü %50 çıkmaz. O yüzden siz kendiniz ekspertize değil ki kardeşim sen bunun motor havalandırmasını sök ya da yağ çubuğuna motorun üfleme durumuna bakın. Aksi takdirde hani motor ömrü %80 %90 diyor ya, o arabanın tamamen çekişini, motorun çekişini yani ona bakıyorlar. Aksi takdirde 2 gün sonra motoru, hani derler ya tabiri caizse teşvik daha olmaz. Motoru kucağa aldığınız zaman bu sefer eyvah eyvah demenin çaresi yok. Videoyu bitirmeden önce Instagram'dan da bizi takip ederseniz sevinirim. Tamir alt atölyesi yazdığınız zaman beni göreceksiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İlla ki unuttuğumuz ayrıntı vardır. Videonun altına da yorum yaparsanız sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet olun. Hayırlı günler efendim.